Kitaplara tutkuludur Kitap Oburu. Okumaya doyamaz. Kitap okumanın tadını başka hiçbir şeyde bulamaz. Kitap Oburu başlıyor.
Kitap Oburu'nun değerli dinleyenleri, hoş geldiniz programımıza. Bugün yine T R T Trabzon Radyosu stüdyolarında üç Kitap Oburu olarak ben Yiğit Yavuz
Ben Namık Somel.
Ben Serkan Türk.
karşınızdayız ve kitaplarla kültür dünyasına ışıklı bir pencere açmaya çalışacağız yine programımızda. Bugün tiyatro kitaplarını seçtik. Kitap Oburu'nun mutfağında tiyatro kitapları var.
Kitap Oburu'nun mutfağından.
Oyunlarımızla geldik bugün stüdyomuza. Tiyatro oyunları var masamızın üzerinde. Sevgili Serkan'a vereyim ben önce sözü.
Bu sıcak yaz gününde tabii tiyatro oyunları konuşmak, tiyatro kitaplarına dönmek bana iyi geldi. Onu söyleyeyim en başta. Şahin Örgel'in iki oyun kitabından bahsedeceğim. Bu iki kitapta altı oyun yer alıyor. Mitos Boyut etiketiyle yayınlanmış bu kitaplar. iki bin iki yılında Bir Yılan Hikayesi adlı oyunuyla Nazım Hikmet ödülünü kazanan Şahin Örgel'in radyo oyunu formatında yazdığı çoğu oyun T R T Radyo bir'de yayınlanmış. yirminin üzerinde oyunu bulunuyor. İnsanın ve yaşadığı coğrafyanın kırılganlığıyla çoğu saydam detayları neredeyse dokunulabilecek şekilde e, katılaştırarak okura sunan bir anlatımı söz konusu. E, Toplu Oyunlar bir ve Toplu Oyunlar iki şeklinde iki ayrı kitap olarak yayınlanan bu kitaplarda üçer oyun bulunuyor. Bu oyunlar Yosunlar, Uçurum, Gece Oyunu, Her Şey Yolunda, Yağmurlar Yüzünden, Aşk Bir Şey Değildir isimlerini taşıyor. E, Yosunlar isimli ilk oyunda hayatlarının en derin kırılma noktalarında aynı evi, aynı yalnızlığı paylaşan, aynı eğilim ve korkuları yaşayan iki erkek arkadaşın yaşama tutunup tutunmama sarmalında ortaya çıkan gelgitlerini ince bir mizah dilinde anlatıyor. İnsan olmanın çeşitli biçimlerini irdeliyor Toplu Oyunlar bir isimli kitapta.
Toplu Oyunlar iki kitabında yer alan üç oyundan Yağmurlar Yüzünden isimli oyundaysa sahnede olup biten her şey nefes aldığımız dünyada mutlaka yaşanmış, tanık olunmuş, duyumsanmış olandır. Öyküsünü sergilemekte kalmayıp okuyucuyu seyirci içine davet eden bir seslenişi anlatan bir oyun. Bu oyunları tiyatro meraklılarına e, tavsiye ederiz. Özellikle Anadolu'nun farklı yerlerindeki özel tiyatrolar Şahin Örgel'in e, bu tiyatro oyunlarını, tekstlerini okuyabilirler, sahneleyebilirler. Buna da çok açık olduğunu söyleyebiliriz. Anadolu'nun farklı kentlerinde hem e, oyunlar sahneliyor hem de kendisinin e, yazdığı oyunların e, programlarına katılıyor. Kendisini ilgiyle takip ediyorum ben.
Böylece bir Türk yazarıyla başlamış olduk. Namık Somel'in önünde de klasik oyunlar görüyorum.
Evet, ilk tanıtacağım tiyatro eseri Gogol'ün ünlü Müfettişi. Gogol'ü daha önceki programlarımızda genişçe anlatmıştık. Müfettiş de Koray Karasulu'nun başarılı çevirisiyle İş Kültür'den çıkmış önemli bir eser. Ölü Canlara ünlü romanına da esin kaynağı oluşturduğu söylenir bu metnin. E, metinde olay basittir. Şehre bir müfettiş geleceği söylenir. Ama bu müfettiş gizli olarak şehre gelecektir. Herkes, bütün bürokratlar ve şehrin ileri gelenleri bu müfettişi beklerler. Ama bu arada zengin bir köy ağasının oğlu kumarda kaybettiği paralarla bu durumu fark eder ve sahte bir müfettiş olarak devreye girer. Vatandaşın derdini dinler, rüşvet alır ve oyun bu şekilde çok güzel bir kurguyla devam eder. Artık yükünü alıp gitmek üzereyken bu öyküsünü Petersburg'daki bir gazeteci arkadaşına yollar ve bu mektup postacı tarafından kaymakama getirilince olay açığa çıkar. Çok güzel, çok hoş bir oyundur. Birçok kereler sahnelendi. En sonunda Haldun Dormen tarafından Tiyatro Kedi'de sahnelenen bu oyunu izleyebilenler izlesin ama okumayanların da mutlaka e, kitabı, teksti okumasını e, tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben bugün Murathan Mungan'ın Mezopotamya Üçlemesi hakkında konuşacağım. Mahmud ile Yezida, Taziye ve Geyikler Lanetler adlı kitaplardan oluşan üçleme, Türk Edebiyatı'nın çok önemli ismi Mungan'ın en iyi bilinen tiyatro oyunları. Mardinli olduğunu bildiğimiz Murathan Mungan, doğup büyüdüğü bu antik uygarlıklar beşiği topraklarda geçen oyunlarında, yörenin törelerinden, toplum yapısından, efsanelerinden ve sorunlarından yola çıkıyor ve hem destansı hem şiirsel bir dil ve kurgu oluşturuyor. Üçlemenin ilk kitabı Mahmud ile Yezida, bir Müslüman erkekle bir Ezidi kızının umutsuz aşk hikayesi üzerinden ülkemizin sosyolojik, ekonomik, feodalite ve emperyalist sömürü üzerinden gelişen köklü sorunlarına değinen çok etkileyici bir oyun ve büyük olasılıkla üçlemenin en başarılı metni.
Taziye, töreler, cinayetler ve yaslar üzerinden giden daha küçük oylumlu ve daha tek boyutlu ama yine de çok lezzetli bir metin. İlk kitaptan on üç yıl sonra basılmış olan Geyikler Lanetler ise hem hayli uzun hem de hayli karmaşık, sahnelenmesi çok meşakkatli görünen, e, metni iyice edebi bir yapı niteliğine büründüren, uzun dramaturjik açıklamalara da yer veren bir oyun ve yine birçok Murathan Mungan okurunun çok beğendiği bir eser. Bu üçleme çok uzun bir temsil şeklinde bin dokuz yüz doksan dört yılında Antalya Devlet Tiyatrosu tarafından Mustafa Avkıran rejisiyle sahneye konmuştu. E ancak bu üçleme, yani Mahmud ile Yezida, Taziye ve Geyikler Lanetler, metin olarak kendi başına muhteşem, çok değerli yapıtlar. Yani sahnede görülmesi şart olmayan, okurun gözünde kendiliğinden görüntülerin zaten canlanmasına yol açan oyunlar. Şiddetle ve kesinlikle tavsiye ederim.
Evet, Murathan Mungan sonrasında ben Harold Pinter'ın bir oyunundan bahsetmek isterim. Yine Mitos Boyut yayınlarında tiyatro oyun dizisi içerisinde çıkan Git Gel Dolap. Nihal e, Geyran Koltaş tarafından çevrilmiş. E, iki kişilik bir oyun. Sonradan mutfak olduğu anlaşılan bir oda ve tehlikelere açılan bir kapı, iki kiralık katil. E, Ben ve Gaz kendilerine verilen emre uyarak vuracakları kişiyi beklemektedirler. Oda, mutfak, depo ya da her neyse orada bir tuhaflık vardır ve iki arkadaşın arasında bir iletişimsizlik oluşmuştur. E, bu yabancılaşmış ya da duyarsızlaştırılmış insanlardan Gaz tedirgin olmaya, sorular sormaya başlayınca yukarıdakilerin egemenliği de yavaş yavaş hissedilir. Düzen tersini işlemeye başlar. Sonunda katil kurbana dönüşür. Çünkü Gaz sorulmaması gereken soruyu sormuştur. Yukarıdaki kimdir demiştir. Git gel dolap bireysel düzeyde denetlenemeyen ve bireylerin denetimi altında tutan bir sistem olarak tanımlanabilecek bir mekanizmanın insan yaşamı üstündeki olumsuz etkisine kesin bir eleştiri getiriyor. Git Gel Dolap'ta yine tiyatro meraklıları için önereceğimiz bir diğer kitap olsun.
Evet, Harold Pinter denince zaten Git Gel Dolap adeta arkasından otomatik olarak akla gelir.
Evet.
O kadar yazarla özdeşleşmiş, e, ünlü bir e, metin. Evet, sevgili Namık Somer'le devam edelim gene.
Benim tanıtacağım ikinci tiyatro eseri Medea, bir tragedya. Geçen yıl e, Trabzon Devlet Tiyatrosu sahnelemişti. Ben de oyunu izlemeden önce, önce teksti alıp okumuştum. E, elimdeki çeviri e, Ari Çokona'ya ait, e, İş Kültür'den e, çıkmış bir e, çeviri. E, Euripides üç önemli trajedya yazarlarından e, biri. E, konu olan Medea özel bir karakter. Trajedinin en hırçın karakterlerinden biri. Söylenti mitolojide bir e, Karadeniz kadını olduğu e, yönünde Medea'nın. Çünkü e, Kralla kavga edip ülkesini terk ettiği zaman Kastamonu civarlarında bir noktadan Karadeniz'e ve şu anki Hopa civarlarında yaşadığı rivayet edilir. Daha sonra intikam için yeniden geri döner ve bu arada çok önemli sahneler vardır. Ezici politikalarla onurlu bir kadının mücadelesidir. E, Aşkın ne tür hırçınlıklara yol açabileceğini gösteren çarpıcı bir metindir. Trajedi sevenlere ya da henüz tanışmayıp tanışmak isteyenlere bu metni ve trajedinin diğer e, ustalarının metinlerini, özellikle Sofokles'in e, önemli metinleri var, tavsiye ederim.
Evet, Medea'nın kendi çocuklarına kıyması e, çok bilinen bir temadır, değil mi? E, efsanevi anlatıda. E, Euripides de bunu e, işlemiş tabii. Bu temayı işlemiş oyununda.
Evet. Evet, yani hırs e, o noktaya kadar getirebiliyor insanı. Zaten trajedilerin en önemli özelliği böyle normal e, şartlarda tahmin edemeyeceğimiz e, noktalara gelmesi insanların herhangi bir duygu aşımıyla birlikte.
Evet ve sonunda bir arınmaya eriştirmesi.
Evet.
Katarsis denen o noktaya bizi ulaştırması hedefleniyor Antik Yunan tragedyalarında. Sevgili Serkan elinde bir oyun kitabı daha tutuyor.
Evet, Özen Yula'nın toplu oyunlarının üçüncüsü elimde. Yapı Kredi Yayınları arasından yayınlanmıştı geçtiğimiz yıllarda. Üç oyun mevcut kitap içerisinde. Gayri Resmi Hürrem, Sahibinden Kiralık, Yakın Doğu'da Emanet isimli oyunlar bunlar. Tarihten geleceğe kumpaslar, acımasızlıklar üzerine kurulmuş üç oyun. Ben en çok ilk bölümünde yer alan Gayri Resmi Hürrem'i sevdim. Osmanlı'nın en önemli dönemlerine tanıklık etmiş bir kadının hikayesini anlatıyor çünkü. Sahibinden kiralık, megapolde yaşayan, alt sınıftan kirletilmiş insanların hikayesi. Bir e, underground'a e, göz kırpmada diyebiliriz, bir parkta geçiyor. Yakın Doğu'da Emanet isimli üçüncü oyunsa geleceğin insanların, bugünkü insanların anlattığı bir hikaye. E, post-punk hayatları anlatıyor. Tarih ve gelecek bugün kadar zalimdir mesajı veriyor Özen Yula. E, çok başarılı e, yerli yazarlarımızdan birisi. Amerika'da e, eğitim almış, e, çok farklı e, dillere çevrilmiş, oyunlar sahnelemiş. Türk yazarları merak eden, e, kimleri okuma, okumalıyız diye soran e, okuyucularımıza Özen Yula'nın bu kitabını da tavsiye ediyorum.
Kitap Oburu'nun mutfağındaki gezintimiz böylece sona erdi. Bu bölümümüzle birlikte yeni bir köşemize de merhaba diyelim istiyorum. Sıra geldi haftanın yayın evine.
Haftanın Yayın Evi.
Haftanın yayın evi olarak Mitos Boyut'a değinmek istiyorum. Mitos Boyut uzun zamandır Türkiye'de tiyatro alanında uzmanlaşmış, tiyatro kitapları ve oyunlar yayınlayan tek yayın evi olarak dikkat çekiyor. Mitos Boyut özverili çabalarıyla yaklaşık bin tiyatro oyunu basmış, yüz yirmi altı kuramsal tiyatro kitabı, otuz bir adet de çocuk tiyatrosu kitabı yayımlamış. E, Mitos Boyut ayrıca bu yıl Bursa Nilüfer Belediyesi ile birlikte sahne eseri yazma yarışması düzenliyor. Son başvuru tarihi otuz Haziran olarak belirlenen yarışmanın şartnamesine Mitos Boyut'un ve Nilüfer Belediyesi'nin internet sitelerinden ulaşılabilir. Mitos Boyut'a yürüdükleri zorlu ama güzel yolda başarılar diliyoruz. Sıra geldi Kitap Oburu'nun konuğunu ağırlamaya. Bu bölümde konuğumuz az önce e, oyunlarından da bahsettiğimiz değerli tiyatro yazarı Özen Yula.
Kitap Oburu'nun konuğu.
Sayın Özen Yula, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
E, bu bölümde biz tiyatro kitaplarını konuşuyoruz. Sizin oyun kitaplarınızı da merkeze alarak konuşalım isterim. E, oyun yazarlığı serüveni nasıl başladı? Hem öykücüsünüz hem romanlar yayınlamış birisiniz. Oyun yazarlığının bu diğer türlerle farklılıkları nelerdir?
Valla o kadar zor bir soru ki bu <laughs> aslında. Yani e, hikaye yazarı olarak başladım ben, kısa hikaye yazarı olarak başladım ama e, tiyatroya hep ilgim vardı ve tiyatro ile ilgili de çalışmaya başladığım zaman ilk oyunumu yazmam yıllar sürdü. Tiyatro edebiyatın bir parçası ama edebiyattan farklı bir şey. Yani ne hikaye gibi, ne roman gibi, ne deneme gibi bir süreci içeriyor tiyatro. Dolayısıyla e, şiirden sonra en zor yazılan metinler ya da tekstler tiyatro tekstleridir. E, çünkü bir şeyleri göstermek durumundasınız tiyatroda. Yani tanık etmek durumundasınız insanları bir şey ama onların taraf tutmalarını sağlamaya çalışırsanız kaybedersiniz. Çünkü e, önemli olan insanın aklına, zekasına güvenmek, okurunuzun ya da seyircinin, ve izin vereceksiniz ki onlar kendileri gayet net değerlendirme yapabilsinler, bir konu üzerinde bir e, fikre varabilsinler. Onun için çok müdahil olmamak gerekiyor. İşte o e, sınırı iyi ayarlamak gerekiyor. Bir de elbette farklı dil özelliklerini, farklı konuşma tarzlarını, üslupları iyi bilmek, öğrenmek gerekiyor. O da yıllar içinde gelen bir şey. Çünkü Romanda böyle değil, hikayede de böyle değil. Oysa e, tiyatroda ve sinemada her birimizin ritmi farklı. Yani şu masa çevresinde oturan her birimiz kendi konuşma tarzımız, ritmimiz, kelimeleri kullanmamız ve üslubumuz farklı. Hareket ritmimiz de farklı insan olarak. Dolayısıyla üç insanı şimdi ben alıp da aynı hareket ritminde ve aynı konuşma ritminde konuşturursam bu benim varlığımı gösterir. Ama benim varlığım görülmemek durumunda tiyatroda. Sadece tanıklığım görülmek durumunda. Dolayısıyla üçümüz de karakterler olarak ayrı ayrı konuşabilmeliyiz. Yani iki kişinizin, iki kahramanınızın ritmi aynı olmamalı.
Ee, Sayın Yula, siz e, hem yazıyorsunuz hem yönetiyorsunuz. Bir yazarın kendi oyunlarını yönetmesi nasıl bir şey? Oyunlarınızı kendiniz yönetme yönünde bir tercih ortaya koyuyor musunuz?
Ee, yıllar boyunca hep şey oldu. Tiyatro yazarı olarak uluslararası anlamda çıktım. Aslında yazar yönetmen kuşağı benden sonra yetişen kuşak. Ben yazar kuşağının sonuncusuyum neredeyse, tiyatro yazar kuşağının. Çünkü oyun yazıyorsanız bunu başkalarının yapabilmesi için yazıyorsunuz. Ama yazar yönetmen olduğunuz zaman e, kendi yazdığınız teksti yarım bırakabiliyorsunuz. Yani çünkü yönetmen olarak onun eksiğini gediğini nasıl örteceğinizi iyi biliyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Ve dolayısıyla yazar yönetmenin kendi yaptığındaki başarı başka bir şey oluyor daha genç kuşakta. Ama e, kendileri yapmayıp da bir başka ekip alıp onların o oyununu yapsa bir felaket doğabiliyor. Çünkü bir sürü e, parantez içi yok, açıklama yok, durum özelliği yok. Bunları yapmaktan imtina ediyorlar kendileri yapacakları için. Ben öyle yapmadım hiçbir zaman. Yazar olarak mümkün olduğu kadar yönetmene ve oyunculara alan tanımaya çalıştım ama bir yandan da şöyle bir durum var. Eğitimim onun üzerineydi ve gerçekten yönetmenlik yapmaya başladım. Başkalarının oyunlarını yönettim ama kendi oyunlarımı da yapmaya başladım. Kendi oyunlarımı yaptığımda da yönetmen gözüyle bakıp yazara kıyabildim. Bu diyebildim, kesebildim, çıkarabildim. Oyuncularla konuşurken onu değiştirin, onun e, üslubu değişsin diyebildim. Yıllar içinde daha da farklılaştı tabii. İşte en son bir Polonya'da bir oyun yazmıştım. Orada da bir oyunumu yapmışlardı. Sonra o bu yazdığım oyunu da yaptılar tekrar okuma tiyatrosu performansı olarak. Ee, ben o İstanbul'u çok sevdim. Koydum adını, değiştirdim. Türkiye'ye geldikten sonra, geldikten sonra Bakırköy Belediye Tiyatroları'nda koydum oyunu. Ve orada oyunun sonunu attım. Attıktan sonra tekrar oyuncularla çalışırken e, yeniden bir son yazdım.
Onu okumaya başladık. Gene içime sinmedi, gene attım. Tekrar yazdım ve en son yazdığım çok aksiyona dayalı bir şeydi. Onu e, kullandım neticede ve dolayısıyla hani böyle bir süreç de geçebiliyor. Ya da An diye yirminci İstanbul Uluslararası Tiyatro Festivali için yaptığım bir oyun vardı. Onda kafamda sadece olay örgüsü vardı. Konuşmalar, monuşmalar hiçbir şey yoktu. Oyuncularla provaya başladım. O çalışmalar esnasında ben neyi ne yapacağımı yavaş yavaş gözlemlemeye başladım. O hastanın sesi yükselecek, seyirci onun başına doğru yönelecek, o sırada burası rahat olacak falan filan diye bir matematik kurup daha sonra teksti yazmaya başladım. Doğaçlama yaptırdım ve doğaçlamalardan teksti yazdım. <laughs> Mesela öyle bir şey yaptım. Farklı farklı deneyler bunlar.
Peki tiyatro oyununu edebiyat olarak görüyor musunuz? Sizin kitaplarınız okunmak için yazılmış metinler midir aynı zamanda?
Tiyatronun edebiyatın bir parçası olduğunu düşünüyorum. Şimdi günümüzde çok gelişen bir trend var ve bunu üzerine çok dura dura söylüyorlar. E, tiyatro edebiyat değildir, tiyatro hayatın kendisidir. Ama bunun çok da doğru olmadığını düşünüyorum ben. Evet, tiyatro edebiyatın bir parçasıdır. Elbette edebi edebi hamasi sözcüklerle, cümlelerle anlatılacak bir şey değildir bu. Ama diğer türlü hayatın kendisi derseniz ve hayattaki normal sıradan insanların konuşmalarını alıp kayda alıp da bunları tiyatro gibi oynamaya kalkarsanız karşınızdakiler sıkıntıdan ölür. Sıradan olanı sahne üstüne getirebilirsiniz ama bunu alelade ve basit bir hale koyamazsınız. Bunu yalın bir şekilde anlatırsanız ne ala. Dolayısıyla o diyaloglar değişmek ve dönüşmek durumunda. Ve bu değişip dönüşürken, gündelik bir şey anlatırken gündelik hayatın bir şiiri vardır. En cahil, en bilmez, anlamaz dediğiniz insan bile öyle bir cümle söyler ki size, hayatın damıtılmış bir parçası olarak görürsünüz bunu ve şaşırırsınız nasıl söylüyor bu adam ya da bu kadın bunu diye. İşte o hayatın edebiyatıdır. İşte tiyatroda da o edebiyatın olması gerektiğini düşünüyorum ve onu arıyorum.
Ee, nerede yaşadıysam oranın bilgisiyle yola çıktım diyorsunuz. Ee, Türkiye'de farklı kentlerde yaşadınız, yurt dışında e, bir dönem yaşadınız, Avrupa'da oyunlar sahnelediniz. Ee, ama metinlerinize baktığımızda her ne kadar modern dünyadaki insanları da hikayeleriniz içine dahil etseniz, e, tarihsel metinlerden, e, hikayelerden de besleniyorsunuz. Tarih merakınız e, nereden geliyor?
Ben aslında hep arkeolog olmayı <laughs> istedim. Öyle bir tarih merakı vardı bende. Ve bana şey geliyor, tarih gerçekten o kadar çok ders alınacak yapı var ve o kadar çok e, aptalcasına ders almadığımız yapı var ki bir takım şeyler hiçbir zaman değişmiyor. İnsanın iktidarla olan ilişkisi, iktidarın insanı ele geçirmesi, bütün bunlar e, Asurlularda da, Babil'de de, e, Hitit'te de, Urartu'da da. Dolayısıyla ben bunları gerçekten okuyup işte Ee, Osmanlı tarihinin belli dönemlerini, altın çağları veya da büyük değişim dönemlerini yeniden yazmayı seviyorum. Kendimce kurgulamayı, kurmayı seviyorum. İşte Hürrem'in hayatı, gayri resmi Hürrem olarak Hürrem Sultan'ın hayatını iki cariyenin ağzından anlatıyorum. Ya da e, iki meddahın ağzından e, Osmanlı batılılaşmasını, o batılılaşma kavramının Osmanlı'da Abdülmecit'ten itibaren, ikinci Mahmut'tan itibaren daha doğrusu nasıl işlediğini göstermeye çalışıyorum. O dönemin dilini bugünün diliyle hemhal ederek kelimeleri kullanmaya ve o atmosferi yaratmaya çalışıyorum seyirci içinde. Daha çekici oluyor. Bana da tarih açısından oyunlar kurgulamak daha çekici geliyor.
Türkiye'de tiyatronun durumunu nasıl görüyorsunuz? Bunun içinde oyun yazarlığının durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de tiyatronun iyi bir yerde olduğunu düşünüyorum aslında ama tiyatro, hep onu öğrencilerime de, yüksek lisanstaki öğrencilerime de anlatıyorum. Ee, hayatta bir şeylerin samimi ve sahici olması önemli. Neyi anlatırsanız anlatın, yani edebiyatta da, tiyatroda da, bütün sanatlarda da samimi ve sahici olmalı. Samimi ve sahici olduğu zaman siz Mars'ta geçen bir hikayeye de inanıyorsunuz. Yerin yedi kat altında geçen bir hikayeye de inanıyorsunuz. Çünkü orada insana dair bir şeyler kendi samimiyeti içinde, o atmosfer samimi bir şekilde ve sahici bir şekilde kurularak veriliyor. Bir de iyi yazarı ya da iyi oyuncuyu, bu bütün iyi sanatçılar için geçerli, diğerlerinden ayıran özellik zaman içinde e, ayrıntıyı iyi ve farklı değerlendirebilme özelliğidir. Çünkü herkes bir şeyi farklı farklı görür ama onun ayrıntısını diğerlerinden, kendi devrinizdekilerden nasıl daha farklı değerlendirirsiniz? Bunu iyi yapabildiğiniz zaman işte onun için her devirden bir tane oyuncu çıkar doğru dürüst, bir tane tiyatrocu çıkar, bir tane tiyatroya yazarı çıkar ama bir grup insan da o işin var olması için çaba harcarlar. Her dönemde daha öne çıkanlar olacaktır kendi alanlarında ve akımlarında. Ama bir yandan da hep beraber o çarkın işlemesi ve dönmesi sağlanacaktır. Çünkü dünyanın en eski sanatlarından birinden söz ediyoruz. Gençler ve gençlik daha heyecanlı ve daha e, güzel ataklarla geliyorlar ama benim onlardan dileğim kendilerini bu kadar tiyatroda önemsemeden yaptıkları işi tiyatro sanatını önemseyerek yaparlarsa ileriye daha kalıcı eserler bırakabilirler gibi geliyor bana.
E, dinleyicilerimize e, tavsiye edebileceğiniz tiyatro metinleri, kitapları var mı? Siz hangi yazarları takip ediyorsunuz? Kendi kuşağınızdan e, yerli yazarlarımız içerisinde ilgili okuduğunuz, e, bu kitabı ben yazsaydım dediğiniz e, kitaplar, yazarlar var mı?
Valla kendi yazmak istediğim kitapları kendim yazıyorum ama şey var, çok severek okuduğum yazarlar var. Ee, eğer İngilizceleri varsa ya da oyunları Türkçe'ye çevrilmiş David Craig var. Ee, David Craig E, İskoç asıllı bir yazar ve e, muhteşem bir yazar bence. Çok güzel anlatıyor. Konulara hakimiyeti son derece müthiş. E, Sarah Ruhl diye bir yazar var Amerika'dan. O da gene özel bir yazar. Adam Rapp, Neil LaBute, e, Fransızlardan daha farklı bir yapı olarak Jean-Luc Lagarce, e, onun daha e, devamında gelen Bernard Marie Koltès, Almanya'dan birçok yazar var. Roland Schimmelpfennig, Marius von Mayenburg ve özellikle D A Loher benim sevdiğim. Türkiye'ye gelince bizim kendi klasiklerimiz var bir kere. Haldun Taner'leri bir görsünler. Cevat Fehmi Başkut'un oyunlarını bir okusunlar. Çok bilinmeyen ama çok saygın Aydın Arıt vardır. Aydın Arıt'ın tiyatro oyunlarını okusunlar. Keza bir takım edebiyatçıların önemli tiyatro yapıtları vardır bence. Bilge Karasu'nun Sevilmek, Vüsat Bener'in Ihlamur Ağacı ve İpin Ucu, Oğuz Atay'ın Oyunlarla Yaşayanları, Sevim Burak'ın İşte Baş, İşte Gövde, İşte Kanatlar ve Sahibinin Sesi oyunları. Bunun yanı sıra Adalet Ağaoğlu, tabii ki Türk tiyatrosunun klasiklerinden, Turgut Özakman, Güngör Dilmen gibi önemli yazarları. Daha sonraki dönemden Bilgesu Erenus, Tuncer Cücenoğlu, Murathan Mungan, Civan Canova, Behiç Ak, Raşit Çelikezer, Yeşim Özsoy, Yiğit Sertdemir, Berkun Oya. Onları okusunlar. Fırsat bulunca beni de okurlarsa okusunlar. <laughs> O kadar.
Özen Yula'yı dinleyince Türk edebiyatında tiyatronun aslında gürül gürül akan bir ırmak olduğunu hissettik. Çok teşekkür ediyoruz.
Verimli günler, başarılı yazı ve tiyatro günleri dileyelim size Sayın Özen Yula.
Çok teşekkür ederim. Hep beraber olsun. Ben de sizleri takip ediyorum. Hep beraber olsun bunlar. Ve seyircilerimizle, okuyucularımızla beraber olsun. Sağ olun.
Sıra geldi Kitap Oburu'nun hediyelerini duyurmaya.
Kitap Oburu'nun hediyesi.
Sevgili dinleyenler, bugün yine iki kitap hediyemiz var. Birisi Mitos Boyut Yayınlarından, Tiyatro Kültür Dizisi'nden çıkan Stella Adler'ın Aktörlük Sanatı isimli kitabı. Ee, Uğur Özüaydın'ın çevirisiyle yayınlanmış bu kitap.
Diğer hediyemiz Murathan Mungan'ın Metis Yayınlarından çıkan Geyikler, Lanetler kitabı.
Evet, yayınımız içinde de değindiğimiz bu kitap e, Facebook, Twitter ya da Instagram sayfalarımızı, hesaplarımızı ziyaret eden sevgili dinleyenlerimizden e, birinin olacak. Stella Adler'ın Aktörlük Sanatı İsmindeki kitabını da bir dinleyicimize hediye etmek istiyoruz. Böylece de bölümümüzün sonuna gelmiş bulunduk. T R T Trabzon Radyosu stüdyolarından size seslendik. Ben Yiğit Yavuz.
Ben Namık Somel.
Ben Serkan Türk.
Yine Perşembe günü saat on dört otuz ikide bir sonraki Kitap Oburu programında buluşuncaya dek hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz.
Kitaplara tutkuludur Kitap Oburu. Okumaya doyamaz. Kitap okumanın tadını başka hiçbir şeyde bulamaz. Kitap Oburu.